Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com.
Zabit, oğlum gel.
Şeyden geldi ya. Adı Zabit.
Gel Zabit. Bunu abi bu bizim müdavim.
Sabit. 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 Şşt, Sabit.
Gel. Gel. Hop. Sabit. Gel hadi. Gel. Gel. Gel tamam gel. Karga bu yaklaşık 6 ay önce yuvadan düşmüş. Az daha gözde yiyordu benim ha. Vallahi yiyordu. Bu yuvadan düşmüş. Yuvadan düşünce biz de bunu bulduk. Baktık. 6 aydır da bizle beraber burada yaşıyor. Gidecek de artık. Gitmeyi de istemiyor gibi görünüyor yani. Dur Zabit. Kafayı yiyeceğim benim. Ya buna et, tavuk eti veya işte kedi maması, köpek maması, böyle o tür şeyleri veriyoruz buna. Yani ekmek. Yani başka kendi yemiyor zaten. Kendi. Benim elime alıştı. Kendi karnını doyursa yollayacağız bunu.